Videoya giriş yapmama gerek var mı? Evet, Dan the Man'e ikinci kaldığımız yerden devam ediyoruz. Like atıp kanala abone.
Arkadaşlar abone olmayı.
Evet abone. Sen ölmemiş miydin?
Arkadaşlar lafım yarıda kaldı çünkü kuru yemişten çok ekşi bir şey çıktı.
Hı. Hadi. Kaç. Bep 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 sensin bep bep bep. Buraya geçmiştik ve tekrar geçeceğiz arkadaşlar.
Arkadaşlar bu bölümdeyseniz Cico'nun yaptığı taktikleri bol bol kullanmayı unutmayın.
Tableti kırmak, adamı gebertmek.
Evet arkadaşlar bunun içinden sadece tableti kırmayı yapmayın.
Aynen, onun dışında her şey yapın.
Evet.
Aldım. Aldım o parayı, sal o parayı. Aldım o parayı, sal o parayı. FBI open up. Bizim niye şu adam gibi makine elimiz yok? Bep bep. Bep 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 bep. Geliyor bep beplerin kralı. Siz manyak mısınız oğlum? Niye saldırıyorsunuz bana? Burada bir burada bir den söz konusu.
Videonun adı ne?
Başlıkta görülecek. De ben buradan nasıl çıkacağım? Ya oyun illa bize adamları geberteceksin değil mi? Ne? Yukarı nasıl ha? O gizli nesne buldum. Beyler sona o kadar yaklaştık ki anlatamam.
Arkadaşlar
Abi! Son! Sona geldik.
yumruklar bende Cicoş.
Yalnız kaybedersek o taktik işe yaramayacak. Pep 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 pep.
Kuru yemişe bir mola vereceğim.
Bir saniye dur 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 dur. Yukarıda ses geldi.
Küfür sansürümüz. Geldi Allah robotu. Evet arkadaşlar, Karabela adam da daha zor bir... Ne yapacağız? Ne yapacağız? Ne yapacağız? Ne yapacağız?
Arkadaşlar
Hadi hadi koş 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 koş. Dur bana ver bence. Hadi vur, anca vurursun.
nasıl vuracağım?
Isınınca. Böyle de. Bunun ben saldırılarını ezbere biliyorum. Nereden geliyor oradan? Nereden geliyor oradan? Nereden geliyor oradan? Bitti mi ateş etmem? Bittiyse vurmaya devam edeceğim. He, böyle at elektriği. Ben bunun taktiğini öğrenmiştim bir ara. Ama bir ara. Nerelere sıkıyorsun? Uh-oh. O tarafa sıktı. Aa işte ben bunun taktiğini biliyordum. Burası. Muda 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 muda.
Arkadaşlar şu an Cico'nun canı çok az gitti ama hala canı var Cico'nun.
Burası daha kolay geliyor bana her zaman.
Arkadaşlar videoyu kanalda izlemek istiyorsanız Necdet Oğlu yazın.
Necdet Oğuz.
Necdet Oğuz yazın. Bakın arkadaşlar ben Necdet Oğlu derim.
Aha. Puçu puçu. Beyler ölme evresindeyiz şu an. 4 tane evre var. Birinci evre boss'u tanıma evresi. İkinci evre Allah'a emanet olun evresi. Üçüncü evre de artık ne yapıyorsanız onu yapın evresi. Geber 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 geber. Yeah. Eksi 10 vuruyoruz adama. Bu nedir? Roket. Yukarıdan da gelebilir. Kıracaksın, tuşu kıracaksın. Yavaş ayı. Okey. Okey. Final step.
Bir de bunun canı yükseliyor mu?
Hayır.
Bir zaman
Aa! Yardır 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 yardır.
Allah'ım. Hey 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 hey. Evet söndü. Ben yerime geçeyim. Roketler hızlanmaya başladı. Geber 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 geber. Aa, bir şey oldu. Hatırladım burayı. Depresyona girdi robot 15 saniyeliğine. Oo, gayet iyi. Oha, buraları hatırladım. İki saldırıyı birden yaptığı vakitleri hatırladım. Robot bir de artık gitmeye başladı. Allah! Allah! Allah, kaç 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 kaç! Kaç! Öldük. Ya burada bazuka varmış. Evet arkadaşlar, küfür etme evresinden sonra artık her şeyi kırma evresine geçmiş bulunuyor.
Aa, Cico nerede? Force nerede?
Ne nerede? Biz geriye geldik. Gençler hayırlı uğurlu olsun. Ben gidip şuradaki bozukayı alayım. Hadi geber artık. Kaç. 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 Kaç! No. He. Buysa yes.
Arkadaşlar beni videodan gitmiş sanmayın, ben hala burada bekliyorum.
Hı hı. Öl Allah'ım. Allah'ım ya Rabbim geber. Hala dirileme iksirim duruyor. Ama şimdi her şey olmuş olabilir arkadaşlar. Dün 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 dün. Allah, her yerden bir şey geliyor. Burada az önce bug oldu. Teşekkür ederim Den.
Her yeri yaptı sadece buradan.
Allah, kaç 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 kaç, buraya kaç, buraya buraya buraya. Oğlum ben sana ne diyorum? Ben sana ne diyorum? Ne şu oldu den? Kır tuşu kır. Ayı kır tuşu kır kır. Kır tuşu kır ayı. Ulan izin ver de kaçalım eşşoğlu eşek. Geber artık geber. Bu ise biraz zor. Ulan izin ver ki kaçayım. Beyler canını bu kadar indirebildim. Çare yok gençler. Öleceğiz. Ölsek de bileğimizin hakkıyla öleriz en azından yani. Cana baksanıza eşitler. Tabii güp güp atıyor. Şansımızı hep aşağıya attı bu arada şeyi. Ateşi. Ve biz hiç tepeden inmedik. Aha! Şu an kötüyüz. Cidden kötüyüz. İnşallah başka saldırı yapmaz. Allah!
O kadar canı vardı bir de değil mi?
Videoyu durdur.
Beyler ölümüne bir mücadele oluyor gençler şu an.
Gençler adamın gıdım enerjisine bakın. Cico anca bu enerjiye kadar yapabilirim dedi bize.
Aynen. Hadi hadi patla artık. Aa, roket! En sevdiğim. Ama bu nefret ettiğim. Gebermiyor mu? Ney?
Bu roketten sonra saldırabileceğiz mi Cicoş?
İnşallah. Ama yeter. Direniyor şu an ölmemek için ya. Büyük sefersizlik yapıyor. Direnmeyeceksin kardeşim. Yaşayacaksın bunu.
Bitmiyor.
Yaşayacaksın bunu. Bitti.
Arkadaşlar sonunda bitirdik videoyu.
Aa, bitti. Koca seri bitti. Allah'ım hala ben ölmemiş mi?
Ne? En baştan başlayacağım.
İnşallah öyle değildir. <laughs> Adamlar döndü.
Bitti mi?
Vallahi cidden normaldi. Allah'ım oyun bittiği için çok teşekkür ederim.
Arkadaşlar video abone olmayı unutmayın.
Evet arkadaşlar, bugünkü videomuz bu kadar. Video ben.
Arkadaşlar video beğendiyseniz abone olmayı unutmayın ve görüşürüz.
Gel dans et, dans et.
Kapanış yeni efekti.
Evet. Oo, sandığa bakın. Aç şura. Oo, zor modu açtık arkadaşlar. Ben gidiyorum, oyunda kalın.
Yo, bir video daha çık. Oh, bitmemiş.
Oo! Girişe bakın. Oo, normal zor seçenekleri var. Zorun girişi he tamam. Ana köy bakar mısınız zorda? Gençler vallahi işimiz zor.
Aa, bir bölüm daha varmış arkadaşlar.
Kral ölmüş.
Nerede?
Kanalizasyona bakın.
Nerede kral ölmüş?
Bak şurada. Gördün mü? Evet arkadaşlar, bugünkü videomuz bu kadar. Eğer videoyu beğendiyseniz like atmayı, kanala abone olmayı, bildirimleri unutmayın.
Sevgiyle kalın.